PES dedirten bir hırsızlıkla devam edelim şimdi. İstanbul Esenyurt'ta hırsız daha çocuk yaştaki berber çırağının cep telefonuna göz dikti ve onu kandırmak için deyim yerindeyse Ali Cengiz oyunu çevirdi.
Ya benim telefonum karşıdaki dükkanda kalmış, ben buradayım, sen de iki dakika benim telefonumu al gel.
Berber çırağını kandırdı, cep telefonunu çaldı. Böylesi şeytanın aklına gelmezdi.
Bizim kalfaların da ismini söylüyor. Çalışmış dersine. İşte ben Caner'i tanıyorum, Mustafa'yı tanıyorum. Çırak da güveniyor haliyle.
Esenyurt'ta daha çocuk yaşlardaki çırak sabah saatlerinde dükkanı açtı. Çok geçmeden o hırsız geldi. Daimi müşteri komşu esnaf gibi davrandı, çırağı kandırdı.
Telefonumu kendi dükkanımda unuttum da senin dükkanında bir arama yapabilir miyim diye. Bizim çırak da veriyor. Küçük zaten çocuk.
Benim telefonumu al gel diyerek güya dükkanını tarif etti. Çırak gidince de onun telefonunu cebine attı, koşa koşa kaçtı.
Çocuk telefonu almaya gidince diğer dükkana, bu da direktmen tüyüyor.
Polis hırsızın peşinde.